Abi iyi akşamlar. Seni severek takip ediyorum. Twitch'e dün başladım ve gelişmek için birkaç taktikte bulunur musun? Belki biraz destek de bulunursun. Anlarsın ya. <laughs> Zebiyo kardeşim bu işler öyle dönmüyor. Sen otur bir yayını yap. Dün başlamışsın da oğlum bismillah bir üç ayını dört ayını beş ayını bir sürdür. Düzenli yayınını yap. İçerik üret. Ondan sonra bakarsın ikinci gün selamun aleyküm dört lira donate attım hadi bana destek at anlarsın ya demek de olmuyor. Bu kafayla gidersen çakılırsın bak söyleyeyim. İyi akşamlar canımsın bu arada. <laughs> Çocuk benden nefret ediyor şu an. Allah belanı versin hiç yazmasaydım da öyle. E haklıyım tabii oğlum o işler öyle olmuyor ya. Bir de birinden daha iyi olmaya çalışma yani. Birinden daha iyi olursan bir gün damgayı yersin bak söyleyeyim. Bugünden çıkartırlar senin şeyini. Bu donate'ini yüzüne vururlar ha. Öyle sağda solda destek isteme. Kimseden isteme. Kendi başına yürü. Benim yaptığımı yap. Götlerinde patlıyor sonra. <laughs> Bak harbi diyorum. Yarın öbür gün ne olacağını bilmiyorsun ya. Bir şeyler olur diye böyle başkalarına gitme. Kendin yap bir şeyleri. Acımasızdır bu Twitch. Tek başına takıl en güzeli. Önemli detaylar oğlum bunlar. Şimdi insanlar böyle büyüme evresinde bir şeyler sormak istiyor. En doğal hakkı. Benden öğüt isteyebilir. Ben birinden zamanda öğüt istemiş olabilirim falan. Bunları soracağın adamları iyi seç ki yarın öbür gün sana sırf sen bir şey oldun diye laf sokmasınlar sana. Anladın mı? Doğru insanlarla o yüzden şey yap. Güzel yere donate atmışsın. Sıkıntı yok. Sen buralarda takıl da. Ama işini yaptığın zaman ertesi gün de bana bir şeyler yap anlarsın ya deme. Önce yayını yap bakalım. Sen seveceğim mi? İnsanlar gelip gidecek mi chatine? Ne yorumlar yapacaklar? Önce kendini analiz et. Analizini yap ondan sonra. Yakın çevrene söyle bir chatine gelsinler. Bazı Twitch kullanıcıları şeydir. Az izlenen adamları desteklemek ister. Azdır bu ama gelirler. O üç kişiyi, beş kişiyi, on kişiyi, yirmi kişiyi asla küçümseme. Bunlar çok önemli. Beni ilk izleyen otuz kişi hala burada. Hah, üç senedir dört sene, dört sene oldu. Hala buradalar işte. Klaf, Besko, Yağmur, Sümeyra, Cordiseps, Rane, o, bu. Bunlar senin taşın yapı taşın oluyor bir noktadan sonra. Onlara da sahip çık bu arada. Dramadan uzak dur. İçeriğini yap. Tertemiz yürü. Işığın varsa da olur. Olmazsa da siktir et başka şey geçersin. Bu ne, bu ne, bu ne, bu ne. İzleyicilerden de öyle bak. Ben mod ekibimden bahsettim yani. Yakın, Burçay da öyle, Holmes de öyle. Bilmem bir sürü insan sayarım daha tonla. Örnek vermek için saydım.